Güneşli güzel bir Samsun gününden herkese selamlar. İşe doğru gidiyorum. Atakum istikametinden Tekkeköy'e doğru gideceğiz. Yolumuz uzun. Gençliğimiz var. Dedim bir video çekelim. Epeydir video atmadık diyemeyeceğim. Kendi standartlarıma göre yine iyi diyorum ama aklıma gelmişken dedim çekelim bir şeyler. Güzergahı da değiştirdim biraz. Normalde genelde çevre yolunu kullanıyorum. Şimdi biraz farklılık olsun. Cağaloğlu'ndan gidiyorum Samsun'u bilenler için. Şimdi geçenlerde bir haber gördüm. Hem bu motosikletle alakalı içerik üreten hesaplar da paylaşmış. Hem de ekstradan haber sitelerinde de gördüm. 125 cc'ye kadar olan motosikletlerin de B sınıfı ehliyetle kullanılmasına dair bir haberdi. Çoğunuz görmüşsünüzdür zaten. Şimdi haberi görünce tabii bir garipsedim. Tuhaf geldi bana. Ama dedim biraz da kafa yorayım yani direkt ya böyle saçmalık olur mu demek de olmuyor bu. Biraz kafa yordum üstüne. O konuyla ilgili bir takım fikirler ürettim ama hani konuya girmeden önce şunu da söyleyeyim. Lütfen siz de fikirlerinizi belirtin. Olumlu, olumsuz bunlar önemli. Yazmak istemiyorsanız hani videoyu, içeriği beğenirseniz beğenme butonunu, beğenmiyorsanız da beğenmeme butonunu kullanmanızı rica ederim. Çünkü onların belirli bir paçal oluşturduğu zaman benim için anlamlı bir şey ifade ediyor. Ha diyorum bu videoda biraz daha fazla normalden olumsuz geri dönüş aldık. Acaba ne olabilir burada beğenilmeyen taraf gibi kendimi geliştirmeye çalışıyorum. O yüzden normalden daha fazla, hani gözükenden daha fazla önemli olabilir. Onu belirteyim. Ekstradan onu da hazır <laughs> konusunu açmışken ilintili olarak abone de olursanız memnun olurum. Belirtelim. Şimdi gelelim habere. Haberde şöyle geçiyor. Anımsadığım kadarıyla bahsedeyim. Bir dernek öncülüğünde İstanbul Valisi, işte Teknoloji Bakanı, bir de bu motorcu milletvekilinin de katıldığı çalıştay düzenleniyor. Bunların amacı motosiklet sektörünü gelişimini, yaygınlaşmasını nasıl sağlayabiliriz? Bu konuyla ilgili de en sansasyonel talep tabii magazin olan Yani 50 cc'ye kadar olan B sınıfıyla ehliyet sürme müsaadesi 125 cc'ye kadar genişletilsin. Bunun Avrupa'da da örnekleri var gibi bir talepte bulunuyorlar. Tabii bu ilk başta bana tuhaf geldi. <laughs> Hala da onaylamıyorum, ayrı bir şey ama şöyle, sonra baktım tabii haberi irdeliyorum. Yani güzel, tamam, bu da mesela maddelerden birisi olabilir ama başka madde bekliyorum. Yani sektörün gelişimiyle alakalı, motosiklet kullanımının yaygınlaşmasıyla alakalı iyi başka bir madde bekliyorum. Göremedim. Derneğin de işte derneği de araştırdım. O derneği işte kimse o motosiklet endüstrisi derneği olarak geçiyor. Hani muhtemelen bizim adımıza konuşacak konumu kendilerinde gördülerse bir açıklamada yaparlar diye düşünmüştüm ama yapmamışlar. Dolayısıyla elimizde sadece bu 125 cc ile alakalı olan talep var. Ama benim ümidim sadece bu değildir umarım. Mesela ekipmanlardan alınan enteresan vergilerin düzenlenmesiyle alakalı talebi bunun da ötesine koymuşlardır diye ümit ediyorum. Ekipmanlardan ÖTV alınıyor. Bana göre ÖTV'nin alındığı en saçma kalem. Mesela kasktan ÖTV alınıyor ya, kask. Bu bir akıl tutulmasıdır bana kalırsa. İnanılmaz bir şey ya kasktan ÖTV alınıyor olması. Hani diğer ekipmanlar da saçmalığından niskası ama kask zorunlu. Motosiklet kullanacaksan kask takmak zorundasın. Yoksa ceza yiyorsun. Ya zorunlu tutuyor sana bunu. Ticari olarak da motosiklet kullanabilirsin. Herkes keyfi sürmüyor bizim gibi. Ama kask takmazsan devlet ceza yazıyor. Fakat bu kaskı özel tüketim statüsüne sokuyor. Ya bu nereden tutsan elde kalan bir konu. Burada tabii motorcu vekil ne işe yarıyor? Ben gerçekten bilmiyorum. Oraya vekil olmuş. Yani böyle bir saçmalıkla alakalı şimdiye kadar bir düzenleme yapılmasına aracı olmamış olması bana göre kendisini tamamen gereksiz atıl kılıyor. Kardeşim ya sen ya ekipmandan alınan ÖTV ile alakalı nasıl bir çalışma yaptırmazsın? Şimdi bu bir. Umarım bu dernek bu konuda bir bak bak. Bak kamikaze. Ne yapsın, o da çıkacak tabii yola da. Hiç bakmıyor gibi geldi bana. Şimdi bu bir. Umarım bu dernek ilk olarak bu ekipmanlarla alakalı düzenlemeyi önermiştir. Haberlerde geçmiyor ama suizan etmek istemiyorum. Herhalde basına yansıyan taraf biraz daha magazin olmuştur. O taraf yoktur diye ümit ediyorum. Onu belirtelim. Ek olarak motosiklet kullanımının yaygınlaşması, evet 125 cc'ye kadar olan motosikletlerden ehliyet, yani B sınıfı ehliyetle kullanılabilirse bunlar muhakkak yaygınlaşacaktır. Ama Yani motosikleti yaygınlaştırma aracı bu konuyla ilgili ehliyetin kaldırılması mı? Yani salt olarak motosikletin yaygınlaşmasını, daha çok kişinin kullanmasını, daha kolay ulaşılabilir olmasına bağlayabilir miyiz bilmiyorum. Biliyorum aslında ya, öyle bir, bu da saçma yani. Motosiklet evet daha fazla kişi ulaşsın ama nitelikli kişi ulaşsın. Ne demek istiyorum? Yani ehliyeti neden kaldırıyorsun ki? Ehliyete erişimi kolaylaştır. Ehliyet ücretlerini, kendi aldığın vergileri bunun üstündeki düşür. Kursları daha da nitelikli hale getir. Bir sürü hoca var. Hatta bu trafik şube bile, Yunuslar bile hoca kaynıyor. Bunlarla bir işbirliği yaparsın. Güzel de bir proje olur. Şimdi ilk aklıma geliyor, halk eğitimde ne bileyim kurslar açarsın. İnsanlar 200'er 300'er kişi kaydolurlar oraya. Onlara en azından trafikte hayatta kalabilecekleri ölçüde temel bilgileri öğretirsin. Öyle hadi bakayım al sana 125'lik motosiklet trafiğe çıktan daha herhalde faydalı olur. Yani devletin amacı elbette piyasanın da canlanmasına sağlamak, yani bir ticaretin dönmesini sağlamak devletin amaçlarından biri bu da olsa gerek ama bana göre başlıca unsur yaşatmaktır. Yani hadi vatandaşım gidin motor süründen ziyade onların öncelikle güvenliğini sağlamak için belirli adımlar atmak çok daha doğru olacaktır. Bu da yapılabilir. Eğer amaç motosiklet kullanımının yaygınlaşmasıysa. Ehliyet olsun kardeşim, ehliyetten aldığın vergileri düzenlesen. 125 cc'ye kadar olan motosikletlerden bir ÖTV matrahını bir sıfırla bakalım. Ondan sonra güzel güzel kurslarını da aç, teşvik et insanları. Yani böyle bir girişim yaptıktan sonra insanlar bu kursa gitmeyip gitmeye de eriniyorsa zaten o insanın bana kalırsa trafikte çok yeri yok. Bu 50'lik sürenlerin çoğu da öyle ya, baba ne ehliyeti falan. İşte bir zaman sonra başlarına bir... Tamam, şuna da katılıyorum. Ehliyet kursları çok niteliksiz şu anda. Doğrudan 50'lik motosikleti süren şey ehliyet değil. Ona da katılıyorum. Ama bu konuyla ilgili bir revizyon şart gibi duruyor. Yani bu Motosiklet Endüstri Derneği adı da üstünde, sadece endüstrinin gelişimiyle ilgileniyor tabii. Ama bu iş bu şekilde olmaması lazım gibi geliyor bana. Benim fikirlerim bu yönde. Sizin de görüşlerinizi, fikirlerinizi merak ediyorum açıkçası. Hani ben mi çok ofansif kaldım bu noktada bilmiyorum.
Şu da mesela düşünürsek, yani 50'lik motosiklet mi 125'lik motosiklet mi? Baktığımız zaman 125'lik motosikletler 50'liklere göre biraz daha kaliteli gibi duruyor. Ama tam olarak da öyledir diyemiyorum. Böyle bir düzenleme çıktıktan sonra 50'lik motosiklet tam olarak biter de diyemiyorum. Çünkü bugün 50'lik motosikletler bana kalırsa ederinden fazla fiyata satılıyor. Çünkü erişim kolay. Atıyorum bugün 30 bin liraya bir 50'lik alabiliyorsak 35 bin liraya 125'lik alabiliyorsun. Ya makasın çok daha geniş olması gerekirken 125'lik sürmek için ehliyet, sigorta gibi insanları zorlayıcı ön koşullar gerektiğinden ötürü 50'lik motosikletlerde bunlar yok. O yüzden insanlar 125'lik motosikletlere biraz daha zor erişiyor. Fiyat farkı da yakın oluyor. Eğer 125'lik motosikletlere de erişim kolaylaşırsa ben sanıyorum ki makas yine açılacaktır. Bu da doğrudan 50'lik motosikletleri bitirmez. Yani şu anda genelde erişimin kolaylığının yanında maddiyatla da alakalı. Yani oradaki 3-5 bin lirayı da arayan insanlar var ki bu makas açıldığı zaman insanlar ekonomik durumundan ötürü 50'lik motosikletleri hala tercih edecek olabilir. O yüzden bu tamamen 50'lik motosikletleri bitirmeyecektir diye düşünüyorum ama üreticiler kanalında tabii 50'lik motosikletlerle alakalı çok bir çalışma olmayabilir. Tamamen enerjilerini 125 cc'ye aktaracaklardır diye düşünüyorum. Tamam, 125 cc'lik motosikletler olsun. Yani B sınıfı ehliyette 50 mi 125 mi? 125 olsun ama en azından bu motosikletleri belirli bir regülasyonlara tabi tuttursalar keşke. Yani nasıl ki işte Euro 4 normlarının gelişiyle birlikte mesela 250 cc ve üstü motosikletlerde ABS zorunlu olmuştu. Onun gibi bir şey yapsalar. ABS'siz, dörtlü flaşörsüz 125 cc'lik motosikletler zorunlu tutulsa mesela, en azından insanların bindiği 125 cc'lik motosikletler biraz daha güvenli kanalda kalsa. Çünkü sanmıyorum Çinliler özellikle 50'likten 125'liğe geçişte 125 cc motosikletleri çok daha, yani daha çok bile demeyeyim, yani normalden daha kaliteli yapacaklar sanmıyorum. 50 cc karoserine alacak, 125 cc motorunu takacak ki çok var böyle. Misal ilk aklıma gelen işte Arora'nın Cappuccino'su 50 ile 125'li aynı. <laughs> Aynı kasayı kullanıyor. Bunun gibi çok örnekler çoğaltılabilir. O yüzden umarım böyle bir düzenleme yapılacaksa Bu tarz bir regülasyona tabi tutulur. En azından motosikletler daha nitelikli olur. Ama başlıca ekipman üstündeki bu tuhaf vergi yükünün kaldırılması, teşvik edilmesi lazım ya. Daha da yani bu, çünkü bu hayatta tutan şeyler bunlar insanı, sürücüyü. Devletin bundan ÖTV alabiliyor olması bana çok tuhaf geliyor. Hadi o alıyor da işte o yüzden motorcu vekile geliyorum ya. Ya kardeşim hakikaten sen ne işe yarıyorsun orada ya? Ya ekipmandan ÖTV alınabilen bir ortamda sen nasıl motosikletçi bir vekil olarak dolanabiliyorsun? O çalıştaya bile katılmaya utanıyor olman lazım senin. Şeklinde ona da sallamış olalım biraz. Durum böyle. Motor kirli bu arada. Hani gözüken yerleri sabah birazcık sildim ama tam olmadı. İşte malum Karadeniz havası. Her an yağmur yağabiliyor. Ben de siliyorum. Genelde silme değil, yıkıyorum ama üşendim şu birkaç gündür. Yıkamaya da fırsat oluşturmadım kendim için. Yoksa fırsat oluyor. Böyle izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu videomuz da böyle olsun. Samsun'dan farklı bir rotadan da geldik epey zaman sonra. En son herhalde Arora ile o güzergahı kullanmıştım. Durum böyle. O zaman bir başka videoda görüşmek dileğiyle.